Alpay Hocam selamlar.
Merhaba.
Spor hukuku gündeminde bu aralar çok tartışılan bir konu var. Futbol gündeminde özellikle sporcuların vergilendirilmesi, kulüplere maliyetinin artacağı yönünde haberler var. Bu konularda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi kulüplerimiz maddi olarak çok ciddi zor durumdalar. İşte belli kampanyalar yapıp taraftarlardan para toplamaya çalışıyorlar. Bu noktada herkes artık kulüplerin maddi olarak sıkıntıda olduğunu, transfer yapmada sıkıntıda olduğunu biliyor ve kulüpler artık daha düşük maliyetle transfer yapacaklarını açıklıyorlar ve işte şu ana kadar takip ettiğimiz kadarıyla maliyetler de eskiye göre çok daha düşük. Ama açıkçası gözden kaçırılan önemli bir husus var. Futbolcuların vergilendirilmesiyle ilgili mevzuat değişti. Artık eski sistem yok. Şimdi biliyorsunuz futbolcular normalde net sözleşme imzalarlar. Yani işte 4 milyon euro ise 4 milyon euro imzalarlar net. Bunun dışında daha önce %15 stopaj vardı. Süper Lig için, alt lig için %10'du. Dolayısıyla kulüp zaten bunu ekstra stopaj olarak peşin peşin devlete ödüyordu. Sonra da devlet bunu gerçi geri ödüyordu amatörde kullanması için. Aslında hiçbir vergi ödenmiyordu yani. Bu da aslında adil bir sistem değildi. Şimdi futbolcular çok ciddi para kazanıyorlar. Asgari ücretliden bile 20-25 vergi alınırken futbolcudan sıfır vergi alınması vergi adaleti açısından da doğru bir şey değil kesinlikle. Bu konu gündeme gelmişti. Artık değiştirildi ve stopaj artı beyanname sistemine geçildi. Şimdi daha önce olan %15'lik stopaj %20'ye çıkarıldı. Ayrıca bu seneki limit 600 bin lira. 600 bin liranın üstünde gelir elde eden futbolcular da beyannameye tabi. Beyanname ne demek? Yani gelirlerini beyan edecekler. Sonra çıkacak olan gelir vergisini ekleyecekler. Şimdi burada bir kere %20 stopaj direkt kulüplere maliyet olarak yansıyor. Bu tartışmasız bir konu. Eskiden de böyleydi. 15'ti. Şimdi 20 oldu. Ama ekstra olarak oyuncuya da çok ciddi maliyet. Şimdi yaklaşık 5 milyon euro, 5 milyon TL kazanan bir oyuncu düşündüğümüzde stopajı düştükten sonra gelir vergisiyle birlikte baktığınızda 2 milyon üzerinde bir gelir vergisi takip ediyor. Çünkü dilimlerden dolayı %40'a kadar çıkıyor vergilendirme olayı. Şimdi burada soru şu: kulüpler futbolcularla sözleşmelerinde yine net üzerinden mi anlaşıyor yoksa bu vergilerle ilgili konu oyuncuya mı bırakılıyor? Şimdi eğer eski sistemde yine oyuncularla net rakam işte net 5 milyon TL alacaktır veya net 3 milyon euro alacaktır diye anlaşılıyorsa bu aslında gerçek maliyetin yansıtılmadığı anlamına geliyor. Yani işte burada kulüp açıkladığında biz bu oyuncuyu 5 milyon maaş vereceğiz, şu kadara transfer ettik, maliyetimiz bu diye açıklandığında vergiler eklediğinizde rakam bir anda 5 milyondan 7 milyona, 7,5 milyona çıkma durumuyla karşı karşıya kalıyor. Yani dolayısıyla oyuncuların maliyetleri aslında gösterilenden çok daha yüksek olma durumuyla karşı karşıya. Bu durum şu aralar gündem olmaya başladı ama kulüpler tabii buna hiçbir açıklama getirmiyorlar. Benim konudaki açıkçası kuşkum veya bu konudaki ağırlıklı olarak görüşüm kulüplerin yine oyuncularla net üzerinden anlaştığı ve maliyetlerin görünenden çok daha yüksek olduğu şeklinde. Tabii bu noktada limitler konusuna, federasyonun koymuş olduğu limitler konusuna da etki edecektir ve Bunlar gerçek maliyetler gösterilmediği zaman bu limitlerin aşıldığı ortaya çıktığında daha sonradan puan silme cezasına kadar giden ağır cezalarla karşı karşıya kalabilir kulüpler. Bu noktada hem futbolcular çok dikkatli olmalı. Beyanname usulüne geçildiğinden dolayı kendilerine ekstra vergi çıkabilir sözleşmelerini düzgün yapmazlarsa. Hem de kulüpler bunun bilincinde olarak mutlaka futbolcularla sözleşme imzalamalı. Yoksa karşılarına çok ciddi başka maliyetler çıkabilir. Ama tabii burada futbolcular net imzalasa bile ya kulüp onların adına yatıracaktır ya da onlar yatıracak, sonra kulüpten talep edeceklerdir. Tabii ki belli yıldız futbolcular dediğimiz önemli futbolcular açısından kulüpler böyle maliyetlere katlanacaktır ama diğer futbolcular açısından kulüplerle aralarında çok ciddi sıkıntı oluşturabileceğini düşünüyorum.